Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda boks üzerine olacak. Boksta defans hareketleri nasıl yapılır? Onlardan bahsedeceğiz. Bu ilk videomuz olacak. Bu videomuzda arkadaşlar slip yapacağız. Yani orijinal adı slip, bokstaki adı, ama Türkçe'de, yani Türkiye'de fent de diyorlar. Niye böyle dedikleri hakkında en ufak bir bilgimiz yok. Kulaktan dolma, o ona o ona derken böyle ulaşıyor ama aslında doğru adı slip arkadaşlar. Bunu öğrenelim. Lafı uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olup videoya like atarsanız videoların devamı için bize destek olmuş olursunuz. Videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi gardımızı alıyoruz slip yapmadan önce. Zaten artık bunları tekrar tekrar gard nasıl alınır falan bunlara geçmeye gerek yok. Kanalımda bununla ilgili diğer videoları bulabilirsiniz. Gardımızı alıyoruz. Bu tabii ki ortadoks bir gard, sol pal değil. Yani ters gard sağlakların gardı değil. Solakların gardı değil, sağlak bir sporcunun gardı. Diğerleri de aynısını tam tersine göre yapabilir. Gardımızı aldıktan sonra slip arkadaşlar direkt yumruklara karşı yapılır. Yani karşımızdan gelen rakibin bize attığı sol ve sağ direkt yumruklarına yaptığımız bir defans hareketi. Burada bunlardan yana doğru hafif bir kaçma yapıyoruz. Burada arkadaşlar dizlerimiz çok önemli. Dizleri kullanmamız gerekiyor. Gardımızı aldık. Mesela diyelim ki örnek veriyorum sol direk geliyor. Sol dizimizle sağa doğru kırarak hafif buradan vücudumu biraz küçültüyorum ki yumruğun altından geçebileyim diye. Yani yumruk daha doğrusu omzumun üstünden geçsin diye. Tam kafa hizamdan değil, biraz yamuluyorum, küçülüyorum ve yumruk nereden geçiyor? Omzumun üstünden geçiyor. Gardımı bozmuyorum sol direk için. Hemen dizimi biraz kırıyorum ve omzumu öne doğru çekiyorum ve direkt buradan geçiyor. Aynısı sağ direk için de geçerli. Bu sefer sağ ayağımı kullanıyorum. Sağ dizimi büküyorum ve omzumu öne doğru birazcık büküyorum. Şimdi diz kısmını anladıysanız biraz daha detaylı bir şekilde üste geçelim. Yumruklarımız, gardımız zaten yukarıda. Burada omuz çok önemli arkadaşlar. Diz bizi küçültüyor yumruktan daha rahat kaçmamız için. Burada omuzda şöyle bir önemi var. Eğer ki omuzunuzu rakibin önüne doğru almazsanız, geriye doğru falan almaya kalkarsanız rakip bir değil ama ikinci direkte sizi yakalayabilir. Burada biz omzumuzu rotasyon yapıp böyle bir yana doğru alıyoruz. Aşağılara yukarılara değil, tam yana doğru, önden yana doğru böyle bir G harfi çiziyoruz omzumuzla. Çünkü rakipten kaçtıktan sonra ikinci bir hamleyi biz ona yapabilirim diye, yani avantajlı tarafa geçmek için.
Şimdi birazdan bunu bir partner üzerinde göstereceğiz arkadaşlar. Tekrardan bir üstünden geçelim. Bir, dizler önemli. Dizleri kırıyoruz. İkincisi de omuz. Omuzumuzda da bir C harfi çiziyoruz. Buraya kadar anladıysanız şimdi bir de partnerle nasıl çalışabilirsiniz onu gösterelim. Arkadaşlar bu videomuzda partner olarak Ayşe bana yardımcı olacak. Şimdi gardımızı aldık. Birazcık gel böyle. Şimdi sol direk atıyorum. Oradan size yani göstermek için nasıl kaçıldığını. Sol direkten arkadaşlar bakın dizi kırdık ve omuzumuzu yana doğru aldık. Aynısını sağ direk üzerinden yapalım. Aynen bu şekilde. Bir de böyle seyirciye tam böyle ön cepheden yapalım. Sen böyle dur biraz. Ben buradan atayım. Bakın buradayız. Hop. Öne doğru. Bu taraftan yana doğru aldık. Hızlı yapalım şimdi. Hop. Hop. Bravo. Hop. Hop. Mesela oradan bir atak yap bize kaçtıktan sonra. Sağa atıyorum. Hop. Evet, güzel. Sol atıyorum. Evet. Sol sağ. Hop. Hop. Güzel. Evet arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Slip nasıl yapılır onu öğrendik. Daha detaylı videolar da bununla ilgili gelebilir. Ayşe'ye de teşekkür ediyoruz bana yardımcı olduğu için. Kanalımıza abone olup videoların devamı için like atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.